Ben olumlu buluyorum. Ee, sonuç olarak biz de e, makul e, bir şekilde dünya fiyatlarından altın alıp e, dolayısıyla müşterimize düzgün bir fiyat, dünya fiyatlarıyla e, rekabet edebileceğimiz e, bir işçilik fiyatı sunabileceğiz. E, olumlu bir e, adım olarak görüyorum. E, burada iki handikap var, yani iki e, sıkıntı var. Bunlardan bir tanesi e, bu e, paraların, e, gelen havalelerin bu söz konusu iki bankaya, Vakıf Katılım ve Ziraat'e gelmesi lazım. Bunlarda hesap açacağız. Tabii bu yapılabilir tabii ki. Sonra müşterilerimizi bu konuda yönlendirmemiz gerekiyor. Oradaki hesaplarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Tabii bunu da yapacağız madem ki bundan faydalanmak istiyoruz. Zor olacak ama sıkıntı yok. Onlar da hallolabilir. Ee, yani e, bir de e, her ayın e, ilk bir günüyle beş, beşinci gün arasında bu işlem yapılacağı söyleniyor ve bir kilonun katları şeklinde. Burada biraz zorlayıcı olacaktır. Ee, gelen para bekleyecektir. Ee, yani dokuz yüz doksan dokuz gramınız varsa bir kilonun katı olmadığı için e, bunu bu şekilde dünya piyasası fiyatından çeviremeyeceğiz. Ee, burada bir sıkıntı var tabii ama ne yapalım? Ee, yani hiç yoktan iyidir. Ee, bu şekilde şartlara uyacağız ve e, yine de e, bir nebze olsun, yani hatta bir nebze olsun diye demeyeyim, yani oldukça iyi. Yani eski duruma nazaran bir iyileştirilme var. Yani sonuç olarak memnunuz. Evet, şu anda elimiz daha güçlü olacak. Yani dün, dün söylediğimde bu iş ölmüştü. Yani biz fuara keşke parayı da ödemeseydik, gitmeseydik <laughs> noktasındaydık. Çünkü mümkün değil ki yani fiyat rekabetinde bulunamazdık. Ama şu anda gittiğimizde siparişi alacağız. Evet, prosedür biraz zorlayacak bize. Ama şartlara uyacağız. Buna uygun şekilde de devam edeceğiz. Yani inşallah olacak. Şimdi tabii bu fiiliyatta bir ara bu, çünkü iki üç ay önce de böyle bir şey oldu. üç gün sürdü. Ee, işte dövizcilerden alabilecektik falan, sadece iki üç firma yararlanabildi. Ondan sonra e, iptal oldu o tebliğ. İnşallah böyle olmaz. Yani bir süreklilik olursa biz de ona göre pozisyon alacağız. Ve e, bu avantajı e, kullanacağız tabii ki ihracatçı olarak. İnşallah yani sürekliliği olur bu işin. E, yani üç beş gün sonra bundan da vazgeçtik denmez. Benim endişem o konuda. Çünkü biz ona göre pozisyon alacağız, müşterilerimizi yönlendireceğiz, paraların oraya gelmesini sağlayacağız vesaire vesaire. Sonrasında ne olacak yani göreceğiz yani.